Numan Çöloğlu panjur ve pencerelere güneş enerjisi panelleri ekleyecek ama bunun için önce jüri üyelerini ikna etmesi gerekiyor.
Numan Çöloğlu Bir Fikrim Mi Var sahnesinde Çanakkale'den geliyor. Bir ilköğretim okulunda müdür olarak görev yapsa da yirmi yıldır elektrik ve enerji sistemleri üzerinde ciddi çalışmalar yürütüyor. Bu alanda ondan fazla icada da sahip olan Numan Bey, jüri engelini aşıp projesini hayata geçirmek istiyor. Onun asıl hayali iş fikrini gerçekleştirmek değil, dünyaya bir eser bırakmak. Jüri sınavında başarılar.
Efendim bir diğer girişimcimiz, bir diğer girişimcimiz Numan Çöloğlu diyor ki bildiğimiz jaluziler, değil mi? Evlerde, ofislerde e, perde niyetine kullandığımız sert perdeler, jaluzilerin üzerine şu görmüş olduğunuz elektrik panellerini, sınırsız enerji olan güneş enerjisini emerek normal elektrik haline getirelim kardeşim ve böylece elektrik ve enerji masrafına son diyor. Da nasıl diyor? Söz Numan Çöloğlu'nda.
E, bu sistem e, görüldüğü gibi pencere dışına ve pimapen gibi e, iki cam arasına yerleştirilebilecek. E, çatıda bulunan bu sistemler e, sert e, hava şartlarına mukavemetli değil. E, dolu zarar verebilir. Ama camın içerisinde olduğu zaman veyahut da oda içerisinde olduğu zaman e, böyle bir problemle karşılaşılmaz. E, daha uzun süre ve daha fazla elektrik üreterek kullanılabilir.
Yani pencerelerimizin içerisine, jaluzilerimizin ön yüzüne böyle bir e, güneş enerjisinden tasarruf etme paneli koyarsak e, gayet de güzel elektriğimizi bedavaya getiririz gibi bir basit ama etkili bir fikir var. Fakat bu işin matematiğinde gerçekten de öyle mi? Buyursunlar efendim.
Tabii ki bir sürü işlerim arasında bir nokta iki milyon metrekare depolarımın çatısı tamamen güneş enerjisi ve şu, şu anda Türkiye'nin en büyük güneş enerjisi üreticisiyim. Çok bilimsel bir iş. Bir kere güneşin ne olduğunu, hücrelerin ne olduğunu, o panellerin neyle yapıldığını, içindeki silis kumlarından ve nasıl yapıldığını bilmeniz lazım. Birincisi fleksibilite olmaz. Yani bu perdenin hareket ettiği anda itibaren her hücre kırılır. Çünkü önce güneş enerjisinin nasıl olduğunu bilmeniz lazım. Milyonlarca taşın, toprağın kırılarak toz haline getirip atom parçacıklarına yaklaşırken birleştirildiği anda itibaren hücreler oluşuyor. Bu hücreler güneşten gelen enerjileri aldığı zaman titreşim yapıyor.
Biliyorum onları.
Milyarlarca. Birbirine üzerinden D V, E V üzerinden, yani Direkt enerjiden sisteme geçiyor.
Sistemin nasıl çalıştığını biliyorum. Evet.
Bunun üzerine bir sert panel koymadığınız müddetçe hücreler kırılır. Ve siz bir gün, biz şu anda altı bin metrekarede üç bin panel koyarak bir panelde şu camda gördüğünüz yerde sıfır nokta otuz üç K W, megawatt değil kilowatt üretiyoruz. O da günde sekiz saatlik güneş alan yeri. Şimdi bu ben odamda panjuru koydum. Ben hep karanlıkta mı oturacağım elektrik almak için? Açtığım andan itibaren güneş gitti. Mantık düzgün ama sonuç zayıf.
Evet.
Şunu sorayım size. Şimdi basit fikir güzel fikirdir. Bakın bir hemen on saniyede herkes anladı. İzleyenler de anladı projeyi.
Evet.
Ee, Durmuş Bey de bizde jüri daha başladı. Herkes e, konunun tabii uzmanı. Şimdi bizi ikna edebilmek için küçük bir matematik yapar mısınız? Bir pencereye o yeni Amerika, işte o yurt dışından gelen güneş paneli ne kadar enerji ürete, üretir?
Evet. on, yaklaşık on metrekarelik bir alanda dört beş saat boyunca doğu tarafındaysa eğer bir konutun dört beş saat boyunca beş K W elektrik üretir günde. Gölgeli kaldığı zaman da bir yüzde yirmi otuza kadar düşer. Ona göre de hesap ettiğimiz zaman beş kere üç, bir buçuk K W da oradan yaklaşık altı yedi K W'lık bir elektrik üretebilir.
altı K W ne iş yapar onu da söyleyin. altı K W bir cep telefonu mudur, radyo mudur, bir çamaşır makinesi mıdır?
altı K W günlük, evet gün, günlük. Evet, şimdi biz bu sadece bir pencere için hesabını yaptık. Yani konutun altı yedi tane penceresi var. Ona göre
Ama
Evet, büyük
e, hesabını
konutun
gökdelenlerde de olabilir ama yani.
yapabilirsiniz. E,
o zaman cam kaplanır, panjur kaplanmaz. Şimdi panjurla camı karıştırmamak lazım. Gökdelenin bütün cephesini yaparsanız fleksibilite değildir, kalıcıdır. Güneş içeri geçerken alırsınız. Ama siz burada panjur dediniz. Panjur açık olmak zorunda.
yani güneş istendiğinde güneşi de görebiliyorsunuz panjur olduğu için. Açabilirsiniz. Güneşten de ya gitsin.
Açarsanız elektrik gitti.
Yani ihtiyacınız olduğu zaman her zaman evde değilsiniz. Akşam geliyorsunuz zaten. Çoğu çalışıyor.
Nereye stoklayacağız?
Çoğu çalışıyor.
Evet Ziya Bey buyurun.
Ee, bir hesabı var mı bunun? Mesela diyelim ki bizler kuleler yapıyoruz. Ee, örneğin bunlarla üstten aşağı standart koyduk. Diyelim ki e, tamamen e, bu sizin sistemden donatacağız üstten aşağı. Bunun hesabı nedir? Yani matematiği nedir? Yani ne kadar enerji gelirse ne kadar aydınlatılabiliyor?
Evet. on metrekarelik bir alanda bir K W elektrik üretiyor. dört beş saat güneydeyse
Tam o bir kahva dediğiniz ne kadar yeri aydınlatıyor yani?
saat, saatte bir K W, yani onun ölçüsü on tane yüz wattlık bir ampulü on saat boyunca çalıştırır. Ona göre işte beş yüz wattlık bir televizyonu iki saat çalıştırabilir. Sadece bu işte on metrekarelik bir pencereden,
Ya Dursun Bey'in az önce söylediği gibi mesela siz bunu hiç yaptınız, kullandınız mı?
Surfer, bakın ben bir şey ekleyeceğim. İnvertör olmadan elektriği kullanamazsınız.
ya tabii invertör de olacak.
Bir invertör lazım.
İnvertör de olacak tabii.
Direkt elektrik A C D C olmaz. Yani oradan alıp da hesap makinesi gibi işlem yapamazsınız. İnvertör lazım. Artı invertörlerin fiyatlarını biliyorsunuz.
Evet.
İnvertörün şekillerini biliyorsunuz.
Biliyorum, evet.
Bir evde beş metrekare yaptığınız zaman bir invertörden alacağınız verimlilik yatırımlarınız tutmuyor.
Yani
Peki e, bir matematik hesabı yapacağız.
şimdi yat
Evet.
Bu hesabın sonunda astarı yüzünden pahalıya mı geliyor Yoksa ucuza mı geliyor? İşte buna şimdi jürilerimiz karar verecek. Serdar Bey'in bir cümlesi var.
Bence ondan önce alan çok doğru bir alan. Yani yenilenebilir enerji, güneş çok doğru bir alan. Ama bence uygulama yeri yanlış. Ya bu teknoloji ilerler, daha ucuz olur, daha şu olur. Şu anda onun matematik girmeden önce e, cam yerine binanın birçok yüzeyi var ve kapalı bu yüzeyler. Cama odaklanmak yerine, camın içindeki jaluziye odaklanmak yerine binaların diğer alanlarını kullanmak çok daha efektif. O yüzden bence çıkış noktası itibariyle zorlama bir alan burası.
Evet.
Peki, jürilerimiz kendi aralarında karar verecekler ve bakalım tamam mı devam mı? İşte jürilerimizin kararı anı. Evet, jürilerimiz karar verdi mi Fuat Bey?
Evet.
Verdiler. Sözü Durmuş Bey'e bırakıyoruz çünkü galiba onun uzmanlık alanı.
Evet.
Jürimizin ortak kararını, kendi fikrini beyan etti. Bir tez, bir antitez vardı ve jüri neye karar verdi, söz sizde.
Çıkış alanı doğru birkaç kelimeyle. Dünyanın en büyük güneş görmeden üreten ülkesi Almanya'dır. otuz beş bin gigawatt. Türkiye şu anda iki yüz megawata, megawata ulaştı. Mantık iyidir ama dünyada bu kadar büyük elektrik üreten, güneş enerjisi üreten hiçbir camında, jalüzisinde görülmemiştir. Çatı gibi, cam gibi, yer gibi bir alanlarda olabilir ama panjurda, camda olmaz.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz jürilerimize ve Numan Çöloğlu'na. Biz de çalışmalarına devam etmesi adına Sayın Numan Çöloğlu'na bir moral, bir motivasyon alkışı gönderiyoruz. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Sağ olun.